Safra kesesinde taş ve çamur var. Doktor ameliyat diyor. Ameliyatsız çözüm mümkün mü? Evet, tabii ki. Şahtere seti. Şahtere. Şahtere seti safra kesesindeki taş, çamur, iltihap ne varsa temizler. Polip varsa o zaman zerdeçal da gerekir. Polip olunca biraz değişir. O zaman limsa da gerekir. Şahtere G seti kullanıyorsunuz. Şahtere ile ilgili yüzlerce klinik araştırması var. Fumaria officinalis. PubMed'den bakabilirsiniz. Fumaria officinalis. Fumaria officinalis. Evet. Safra artırıcı, A, antidiyabetik, yani şekere karşı etkili diyor. Aa, bu da enteresan yeni bir çalışma. Antinöropatik. Allah Allah. Antinöropatik. Sinir ucu enfeksiyonuna karşı etkili diyor. Antienflamatör. Her türlü enfeksiyona karşı etkili. Çok enteresan çalışmalar olmuş. Lösemi. Kan kanserine karşı etkili. Multiple miyelom. Kemik kanserine karşı, lösemiye karşı etkili. Bu çok enteresan güzel çalışmalar olmuş. Maşallah maşallah. Elin adamı durmuyor, çalışıyor. Evet, biz de yıllar önce ürettik. Alzheimer hastalığına karşı etkisi ispatlanmış Alzheimer. Antioksidan diyor. Alfa amilaz inhibitör. Yani alfa amilazı frenleyici, azaltıcı. Antioksidan, serbest radikalleri yok edici. Vay canına. Ha, evet, isteyen bakabilir. Çok detaylı bilgi var. PubMed'de. Şahtere. Biz yıllardır kullanıyoruz zaten. İlk ne zaman kullandım? kırk yıl önce. Frankfurt Main Nehri'nin kenarında şahtereyi buldum. Fotoğraf çekmeye gitmiştim. Aldım getirdim eve, kök söktüm birkaç kök. Çayını yapmak istedim. O zehir gibi. <laughs> Çok acı. Çok acı. Çayını içemezsiniz. Ama mecbur kalırsan içersin. Ama ekstraktı kapsül olduğu için hiç sorun değil. Hmm.
Kandida mantarı bulaşmış, ne yesem karnım davul gibi şişiyor. Karnı davul şişiyor. Şişkinlik kazıntısında kabızlık, gaz problemi oluyor. Yemekten sonra jimnastik hareketi yapmazsam, böyle jimnastik hareketi yapıyormuş. Karnındaki şişkinlik davul gibi olduğu için jimnastik hareketi yaparsa, biraz hareket yapınca gaz çıkıyor. O zaman biraz rahatlıyor. Ağızdan patlatacak hale geliyorum. Ne tavsiye edersiniz? Böyle durumlarda ne yapıyorsunuz? Göbeğinizin dört parmak, göbeğinizin dört parmak üstüne şurada iman tahtası var. İman tahtasının olduğu yere böyle masaj yapıyorsun. Böyle ani şişkinliklerde ekmek, mantı, makarna, börek, çörek, bal, pekmez, reçel yiyenlerde hemen kandida yediğin her şey metan gazına dönüştürür. O zaman ne yapıyorsun? Dol gibi şişersen hemen bu iman tahtası dediğim tahtanın hemen altı şurada boşluk. Böyle masaj yapıyorsun hafif hafif. Bu bağırsaktaki gazın genittirerek dışarı atılmasını sağlar. Bir de göbeğin dört parmak altına masaj yapıyorsun. Dört parmak altına, dört parmak üstüne. Bu tabi geçici bir durum, tedavi değil. Yani çok patlayacak hale geldin. Gaz alttan da üstünden de çıkmıyor. Çünkü kandidanın üretmiş olduğu zehirli gazlar, zehirli alkol, hormon maddeleri bağırsakları yakıyor. Bağırsakların peristalik hareketi bozulduğu için gaz çıkaramıyor. Üstten de çıkmıyor. Alttan da kilitlendi, davul gibi kalıyor böyle. İşte o zaman dört parmak göbeğin üstüne, dört parmak üstüne, dört parmak altına masaj yaptın mı alttan üstten gaz çıkarsın. <laughs> Yapacak bir şey yok. Geçici çözüm değil tabii bu. Ee, Origanum G seti kullanmak gerek. Komple set. Origanum karvakrol içerir. Kandida'ya karşı en etkili. Karamuk. Kandida'ya karşı bu da Brezilya'da Anderson Zamora Silva ve arkadaşları otuz kişilik ekip Kandida'nın birleşimindeki şey, Karamuk'un birleşimindeki etken maddelerin Kandida'yı D N A'sını, R N A'sını bozduğunu ve üretmiş olduğu sümüksü sıvıyı bile bozduğunu belgelediler. Dünyada en etkili Kandida'ya karşı bir ürün. Cat's Claw, kedi pençesi kökü Orta Afrika'da yetişir. Bu da Kandida'ya karşı çok etkili. Evet, yeni bir ürün üretiyoruz. Üreteceğiz inşallah. Ham maddesini bekliyoruz yurt dışından. Kandida'ya karşı yeni bir silah ürettiğimizde bu konuda bilgi vereceğiz. Şimdiden kimse söyleme şey var mı var mı diye sormasın yani. Yok, gelmedi.